Dıh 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 dıh. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Evet evet. Abiniz burada Baba Piro. Bak bak şu desteğe bak. Bak. Nasıl deste? Ben bu deste adamları öldürürüm oğlum. Şunu evrimini istiyorum var ya. Şunun evrimi çok iyi. Ama açmak için ne istiyor biliyor musun? Oo, diyor ki bunları Battle Pass'ten alabilir misin? Aa bu bas. Oo çok iyi bir şey var ama ben izin vermezler ki. Like atın da biraz para kazanayım, bunu alayım ya. Bak bunu alayım hatta ya. Bunu bunu. Bunu alayım hadi hadi. Biraz yardımcı olun size bize. Size bana bir yardımcı olun da bunları alak ki dayı ya. Hı? Olur musunuz bana yardımcı? Bu dayıymış oğlum, bak bu da veriyor bir şeyler. Hemen yardımcı olun, hemen yapalım bunları. Yok, para yok ki bizde, para kalmadı. Şöyle şeyler. Ay. Ya bunu keşke alsaydım. Para yetmiyor bizim yine. Bak ona bile yetmiyor. Emoji yetmiyor. Bridge diye bir geldi. Aynı kupayız. Bakalım. O uçan Fridge. Güzel bak. İskeletler direkt göründüyse. Valla şöyle yapalım. Hmm. Şu halledilir. Ama onu vurmamız daha iyi oldu. Tam gidebilir ha. Şuraya bir tane anlattım. Ben onu aldık şimdi. E bak ooo dev geldi. İskeletler öldürür. Bunlar orada. Oo. Bunlar et değil mi? Çok iyi güzel. Or of çok iyi. Aldık bu kuleyi. Bu kule bizde. Bu kule kolaydı.
Hadi. Tamam. Tamam. Şövalye vuruyor. Şövalyenin canı çok iyi ama vuruş biraz kötü. Ama bunlar zaten buraya girdi. İçin bayağı oraya hasar vereceğiz. Hatta yok edebilir miyiz? Edemedik. Yok etsek daha iyi olabilirmiş. Hemen lan hemen. Buna bir şey yapmamız gerekiyor. Vur. İyi oyunda. Ve bir can. Bir canla kaybet kazansaydı var ya, çok şeyler olabilirdi. İşte alev topu da almadım aslında. Aslında bunda bir büyü, bir alev topu ya da bir şeyler kullanabilirdim ama kullanmıyorum. Benim taktiğim bambaşka. Ee, burada şey korumayı alırım. Bak zaten burada bayağı güzel şeyler geçiyor. Arena değiştiriyorum. Ha, iki bin kupaya lazım yani, daha çok yolumuz var. Beğenirseniz ya da çok like atıp abone olursanız çok kere bana bayağı bir destek yaparsınız. Hatta destek verin, para kazandırırsınız ama malum altmış altı abone sadece. Yani ne yapsın ya sen? Ha bak şövalye oraya bayağı vurdu. Tamam ben şövalyenin yanına. Aldık bu kaleyi. İki kulesini yakıyorum ki daha rahat vurayım ona. En mallığı yaptı. Ben burayı alırım ki. Lan be çok az canım var. Evet. Hemen bir cadı atalım. Ama adamlar çok büyük yaptı. Oradan bunu atarsan siz artık yoksun.
Son bir kere be kırdı. Çok iyi. Daha çok zor. Daha çok koruma. Sen şu an bana vurabilirsin istediğin kadar. Ama senin vuruşların bana işlemez. İyi oyundu. Ve tavuk adam. Baka baka baka. Çok iyi oldu be. otuz kupaları cukkalayıp gidiyoruz hayatta. Tamam, burada hemen korumalar alalım. Burada biraz gidiyor. Gördüğünüz gibi zaten kocaman Pekka yenebildiği için bu korumalar çok işime yarayacağına eminim. Emin de oluyorum. Klanım zaten e, ödül aç diyor. Oha. Ayakkabımı. İyi ayakkabıya bak. Ben bunu kullanmıyorum. Bunu da kullanmıyorum. Bunu hiç kullanmıyorum. Bunları hiç kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum ama. Ona nasıl üçüncü oldum la? Yay sonuçlarında. Nasıl güzel bağırıyor lan. Bu on iki bin kupa. Ben bunu kadar az. Güzel işte. Ee, kulübümüzün adı Clash Royale. Ama ka kaç kişi var? Ee, bayağı elli kişi var. Daha da gelebiliyor herhalde. Bilmiyorum. Konum Türkiye. Clash Royale'de. Zaten şeyden gördüğünüz, hadi bir maç daha girelim. Oradan amma çalışıyorum. Ee, bol şans diyelim. Bol şans. Bol şans. Showtime mı attın? Delirmiş ha. Bir de geriye attın ya onu. Bunun pişmanlığını duyacaksın sen, bekle. Bunun pişmanlığını. Ben seni yok ettim de boş. Ama yapma. Çok iyiyim, çok iyiyim. Pekka ile dövüşemem. Ama ona biraz biraz vuracak. Hatta adamdan fazla vuruyor lan. Nasıl oluyor bu? İşte uçan olduğu için çok sıkıntı işte. Bu adamlar hep böyle şeyler alıyor. Oynamayı da bilmiyorlar. Sadece bunları atarak bir şey kazanıyorlar. Bak, bak şu taktik bak. Dev arkasına şey yapıyor.
Ben de buna abi bana mesela bakın. Bak tehlikesi şuraya geleceğim. Bak mesela tüm ordumu yer şey yaptı. Yine aynı şey oldu yani. Ok aldı. Bak adamın oku var. Şimdi falan zehirle büyücüye atıyor gerizekalı. Ben de bir şey yapamıyorum bunda işte. beş iksir harcıyorum. Adam tekrar yanıma geliyor. Bu sefer artık şansım yok. Ya vurma ya. Öyle niye vuruyorsun ya? Bak bunu yemedim. Ama artık ben... Ya sen kimsin lan? Tamam ama biraz daha aynı şeyi yaparak kazanmaya çalışıyor. Bu onun bir totemi gibi bir şey ama ben ona bir güzel sokarım işte böyle. Hep böyle oynarsa. Bir güzel soktum işte eğer. Anti gibi bir şey var. Anti element. Aman. Hadi be. Hadi son bir maç girek sonra pompaya yetişmem lazım. Ananı. Şu, böyle videolar için daha çok like atabilirsiniz mesela yani. Editör değilim ama edit yapabiliyorum. Adamın kulesi benden daha güçlü. Adam oynamıyor galiba. Bir şey yapmadı şu an. Adam, adam, anti, antisi bende var, antisi bende var. Mallık tamam, mallığı var. Mallığı çok var, mallığı çok var. Antisi çünkü bende, antisi bende, antisi bende. Arkasından barbarlar. Tahmin ettiğim gibi. Bunlar bir tane de evet tamam, çok iyi gidiyoruz. Tamam onu kırdı ama biz zaten çok vurduk. Bu kule gitti. Bu kulesi gitti, artık bir şey yapamaz. Ama oradan şövalye. Aa, açana kadar bayağı vuracaklar. Vuracaklar, vuracaklar, bayağı vuracaklar hatta. Gider yarısı. Vurmaları da atarsak bölüm biter.
İyi oldu. Baka baka baka. Ne? Öyle yapıyorlar. Evet. Ve adama ers ux ank unk ank unk ank yaptık adama ağzına sıçayım. Neyse bugünlük bu kadar. Çok beğeniyorsanız like ile abone olun da para kazanayım. Sonra şu evrimleri alırız artık değil mi? Alırız değil mi? Hadi bay bay.